Bugün geldiğimiz noktadan e, geriye doğru baktığımızda e, ATAKUM doksan dört yılında kurulmuş oldu ve bugüne gelindiğinde yüz yirmi beş bin nüfuslu yaklaşık olarak böyle büyük bir kentle karşı karşıyayız. Türkiye'deki kentlerin yüzde kırkından daha büyük bir, illerin yüzde kırkından daha büyük bir kent. Ve herkesin gözü Atakum'un üzerinde. Ve herkes Atakum'dan bir daire edinmenin e, hayalini yaşıyor. İşte bu geçmişte Karadeniz'den gelen göçler buraya yerleşiyordu. Şimdi coğrafya genişledi. Tokat, Amasya, Çorum, Sivas illerinden, Samsun'un ilçelerinden, diğer illerin ilçelerinden Atakum'da bir daire sahibi olmak. E, bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Atakum'un gelişmesi dışarıdan çok daha net ve e, çok renkli olarak görülüyor. ATAKUM gelişiyor. ATAKUM yıldızlaşıyor. Yıldızı parlıyor. Onun için biz de Atakum'da daha da gecikmeden bir daire sahibi olmalıyız. Biz de orada yerimizi almalıyız biçiminde bir anlayış var ve o nedenle baktığımız zaman ATAKUM aynı zamanda çok büyük bir şantiye. Böyle bir görülüyor. Ve e, bu Atakum'a özellikle yazın gelenler, özellikle de yaz aylarının o e, gecelerinde, özellikle de Ramazan gecelerinde ve özellikle de bizim Faslı Şahane diye bu sene düzenlediğimiz Ramazan ayı boyunca tam bir şiirsel gece yaşadı insanlar burada. Sanatın her alanında, sosyal etkinliklerin her alanında tam bir şölen gibiydi ATAKUM sahili. E doğrusu bir rüya alemi gibi. E buraya heves etmemek mümkün de değil yani. Geldiğimizde diyorduk ki ben ta başlangıçtan beri, yani ATAKUM Belediye Başkanı e, olduğum ilk günden bu tarafa Atakum'un turizm potansiyelinin farkındaydım ama ortaya bir şeyler çıkmalıydı. Ortaya bir şeyler çıkıp o görünür olduktan sonra bu işin e, hızlanacağını biliyordum. O gün işte bugünmüş.
Samsun'un yüz on üç bin beş yüz nüfuslu bu şirin ilçesi çok kısa bir zaman dilimi içinde büyük bir gelişim gösteren ender yerleşim yerlerinden biridir. İlçe Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı bir araştırma sonucunda da hızlı gelişmişlik açısından Türkiye genelinde ilçeler arasında birinci sıradadır ve kırk ilden de büyüktür.
Akşamları, bilhassa ilkbahar ve yaz aylarında nüfus yoğunluğu bu sayının kat kat üstüne çıkmaktadır. Çoğunluk ana kentin boğucu ve gürültülü havasından kaçıp buraya yerleşen yazlıkçılardan oluşmaktadır. Eskiden sahilleri bile dikenli tellerle parselleyen bu yazlıkçılar, yerlerini yeni yerleşimcilerle paylaşarak kentleşmenin ilk öncüleri olmuşlardır. Bugün Atakum yirmi yedi mahallesiyle büyük göçler alan yoğun nüfuslu bir ilçe konumuna girmiştir. İnsan kaynaklarının Samsun'un eğitimli, modern çağa uyumlu, seçkin kesiminden olması ve ilçenin altyapısını oluşturması Atakum için büyük bir şans oluşturmuştur. Her türlü yeniliğe açık bu bireyler sayesinde Atakum, geleceğini en sağlam bir biçimde inşa etmesine kolaylık sağlamıştır.